Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber kargo açıyoruz. Hemen şimdi kargonun dış paketini açacağım. Daha sonra sizlerle beraber açacağız. Bu arada bu kargo yani çok güzel bir kargo. Şimdi siz de göreceksiniz. Uzun zamandır almadığım ama çok istediğim bir şeyi aldım. Wish listemden bir parça daha eksildi diyebiliriz arkadaşlar. Zaten şimdi paketinden de anlayacağınız üzere ayakkabı koleksiyonuma hoş geldin diyorum. Arkadaşlar, ben bir Jordan aldım. Kine Jordan. Allah'ım o kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Sen nesin? Sen nasıl bir ayakkabısın? Arkadaşlar gerçekten açık ara hayatımda gördüğüm en güzel Jordan renklerinden bir tanesi. Ve kaptım. Üstelik çok da az vardı stoğu ve ben kendi numaramı buldum ve aldım. O yüzden çok mutluyum. Yani siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Siz de Jordan seviyor musunuz yoksa sevmiyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Öptüm. Bye.